Bir âbid vardı. Gününün çoğunu ibadet etmek için dağda geçirirdi. Bir gece rüyasında ona şöyle denildi. Falan ayakkabıcıya git, senin için dua etsin. Âbid dağdan indi, ayakkabıcıyı buldu ve sordu. Ne iş yaparsın? Adam şöyle dedi. Gündüzleri oruç tutarım, ayakkabı tamiri yaparak çalışırım. Kazandığımla ailemi geçindiririm, artanı ise sadaka olarak veririm. Âbid düşündü ve dedi ki, güzel bir iş yapıyorsun ama ben dağda sadece ibadetle meşgul olmayı daha üstün görüyorum ve tekrar dağına döndü. O gece yine rüyasında şöyle denildi. Ayakkabıcıya git, ona yüzündeki sarılığın sebebini sor. Âbid tekrar gitti ve sordu. Yüzün neden bu kadar sarı? Ayakkabıcı cevap verdi. Kime baksam bu kurtulacak, ben helak olacağım derim. Kendimden korkarım. Yüzümün sararması bundandır. Unutma, nice korkular vardır ki insanı arşa taşır. Allah'ım bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Amin.